Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeniden e, sizin için Lenormand kartlarıyla karşınızdayım. E, yakın gelecek olarak bir açılım yapacağım. Bakalım e, kartlarımız neler söyleyecek. Tabii ki yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Onların da her zaman söylüyorum size vereceği mesajlar olabilir. Evet, bakalım yakın geçecekte bu zaman diliminde neler olabilir? Haydi bakalım başlayalım. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili boğalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım Lenormandlar size hangi mesajları verecek? Şöyle alalım. Evet. İkinci destemizden de alalım bakalım. Lenormand kehanet kartları ve yakın gelecek. Neler olabilir? Evet. Şöyle alalım. Haydi bakalım. Açıyorum canlar. Bakalım ne geliyor. Aa, tilki kartı geldi arkadaşlar. Tilki kartı biraz uyarı kartı muayetindedir arkadaşlar. Ee, etrafınızdaki kişilere biraz böyle dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimindesiniz. Bir uyarı, e, yapılan bir entrika olabilir, kurnazlıklar olabilir, türlü türlü şeyleri yaşıyoruz hayatımızda özellikle bu dönemde. Aldanma enerjileri, aldatma enerjileri. E, o yüzden böyle biraz e, kendinize sahip çıkmanız gereken bir zaman dilimindesiniz.
Ee, bunlara lütfen prim vermeyin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilk kartınız hani böyle bir uyarı gibi geldi. Bir şeylerin farkına var diyor. Bir şeyleri belki göremediğiniz durumlar olabilir hayatınızda. <clears throat> Belki iş hayatınızda. <clears throat> Çok pardon. Ya da ilişkilerinizde ya da arkadaş ilişkilerinizde. Yani bir şeyler bu ara ters gidebilir. Ee, buna gözlerini kapama diyen bir kart arkadaşlar. Tabii ki e, her zaman her şey günlük gülistanlık olsun istiyoruz. Ee, ama e, bazen de e, olamıyor. O yüzden biraz böyle etrafınızda kimler var, kimlerle görüşüyorsunuz, kimlerle birliktesiniz, e, bunlara dikkat edin lütfen. Aldanma, aldatılma, kendini iyi gibi göster, gösteren insanlar, arka planda farklı durumları e, sizin için hani böyle e, bir bir e, entrika, bir kurnazlık yapan insanlar olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu her şeyle alakalı olabilir. İlişkilerinizde, sosyal çevrenizde, iş hayatınızda özellikle tabii re-, rekabet ortamları var arkadaşlar. O yüzden biraz error verdi. Bunlara lütfen e, dikkat edin e, bu zaman diliminde. E, biraz da diyor ki stratejik ol diyor. Hani ne bileyim e, bir işe atılacaksınızdır. Orada bir strateji yapmanız gerekiyordur. Ya da işinizde e, kendi arkadaşlarınızla alakalı da bir strateji durumu vardır. Sizin de ona ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz bu zaman diliminde stratejik ol diyor size. Özellikle tabii iş hayatınızda e, tabii ki çok önemli yer taşıyor bu durum arkadaşlar. O yüzden biraz dikkat edin. Yalancı kişiler olabilir hayatınızda. Bunlar illa iş hayatında değil, başka durumlarla da olabilir. Biraz e, bunlara dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Keşke her şey çok iyi olsa, güllük gülistanlık olsa ama bazen e, özellikle şu yaşadığımız dünyada e, bu dönemde biraz bunlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yani herkese kanmamanız çok değerli olacak. Aa, ne güzel çıktı. Köpek metaforu en sevdiğim metaforlardandır. Çünkü sadakati temsil eder arkadaşlar. E, hayatınızın bu döneminde e, şu anda e, bir kişiyle değilseniz ilişkilerde örnek veriyorum. E, eğer biri gelirse size e, gerçekten de sadakatle gelecek arkadaşlar. Evet, ilişkilerinizde e, sanki böyle e, çünkü köpek metaforu e, ilişkileri, sadakati, korumayı ve güveni temsil ediyor hayatımızda. O yüzden e, çok güzel mesajlar verdi. E, ya da şu da olabilir, hani ilişkilerinizde evet sadakatli bir kişi, sizi gerçekten yarı yolda bırakmayan bir kişi olabilir. Yani ya da e, bu kişiyle birlikte de olabilirsiniz arkadaşlar aynı zamanda.
Ve arkadaşlık ilişkilerinde sadakat, güven, sanki bunun önde olduğu bir zaman dilimi ya da öyle arkadaşlar bulacaksınız. Ya da şu anda sizin etrafınızdaki arkadaşlar gerçekten size çok sadık arkadaşlar. Evet, güvenin önde olduğu kalıcı ilişkiler, güzel dostluklar. Hani burada biraz sıkıntı var ama hayatımızda tabii bizi seven, bizi kollayan, arkamızdan böyle ne bileyim bir şeyler varsa size destek veren kişilerin de olduğunu temsil ediyor arkadaşlar. Yani iki durumda çıktı. Bu tarafta biraz kendinizi koruma altına almanız gerekiyor. Burada da güzel insanlarla buluşmanız söz konusu arkadaşlar. Ha, belki yeni arkadaşlar olacak bunlar. Bu da olabilir arkadaşlar. Evet. Ha, belki tabii ki bir e, köpek e, resmi olduğu için belki hayatınıza bir e, ne bileyim köpek edineceksiniz. E, neden olmasın? Bu da olabilir. Evet. Devam edelim. O biraz da böyle diş, dışa dönük, biraz böyle gezme, tozma enerjileri var arkadaşlar. Hani böyle oturduğunuz yerde değil de biraz böyle bir şeyler yapmak, etkinlikler yapmak, buluşmalar, eğlenceler. Bahçe kartı bize bunu söyler arkadaşlar. Aslında hareketli bir döneme geçiyorsunuz aynı zamanda da. Evet, bir yerlere gitmek, arkadaşlarınızla eğlenmek. He, aynı zamanda düğünleri, nişanları da temsil eder. Hani var mı beni izleyen arkadaşlarım? Böyle bir durum, yeni adımlar, yeni başlangıçlar ve e, köpek metaforu da çıkmıştı biliyorsunuz. Güzel ilişkilerin içinde sanki olacaksınız. Tabii hayatta her şeyi yaşıyoruz arkadaşlar. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor, bazen dengede oluyoruz, bazen e, dengeler şaşıyor. Ama dışa dönük bir zaman dilimi sanki bu yakın gelecekte arkadaşlar. E, bir yerlere gitmek, bir date'e çıkmak, tatile gitmek, bunu da temsil ediyor. Hani ufak tefek bir tatil, birkaç günlüğüne bir yere gitmek. Hani biraz havamız değişsin demek e, sanki e, bu durumun içinde arkadaşlar. Evet, bir bebek haberini de verebilir arkadaşlar aynı zamanda bu kart bize. Evet, düğün, nişan, ha, belki boşanmalar olabilir bazılarınız için, bazılarınız için gerçekten yeni adımlar da olabilir hayatınızda. O çok güzel. Çapa kartı böyle stabil bir karttır ve kararlı bir karttır arkadaşlar. Şu anda hayatınızda tam da böyle kararlılığın, istikrarın olduğu bir zaman dilimine giriş yapıyorsunuz.
Güvenli bir e, duruma, e, daha böyle iyi e, durumlara evrileceksiniz sanki. Burada gerçi biraz e, bir tilkimiz çıktı ama o da sanki böyle gölgede kaldı gibi. Evet. Çapa kartı diyor ki kararlılık, güven ve sağlamlık diyor. Yani şu zaman diliminde bir şeye adım atıyorsanız, mesela ilişkilerinizde o ilişki gerçekten ömürlük olacak. Ya da bir işe başlıyorsanız o işte gerçekten e, sonuna kadar gideceksiniz arkadaşlar. Hani bazen iş yerinde sıkıntılar çıkıyor, ayrılmalar oluyor ya. E, bu durum sanki olmayacak. Dediğim gibi çok sağlam ilişkiler sizi bekliyor. Bakın burada da bir sağlamlık var. Evet, biraz böyle sıkıntılar olsa da, uyarılar olsa da tabii onları da e, tabii söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Onlar da çok değerli ki önceden bilelim, bunları öngörelim. Ve e, burada çapa kartı taşınmaları da temsil ediyor. Eğer e, bu zaman diliminde e, evinizden, hani o evi beğenmiyorsunuz belki ya da çıkmak zorundasınız. E, gideceğiniz evde gerçekten e, iyi komşuların da olacağı bir e, durum olacak sanki. Bir ev değişikliği, bir yerden bir yere gitme. Sağlam ilişkiler sizi bekliyor ve iyi bir çevre sizi bekliyor böyle bir şey varsa. Belki evinizi taşıyorsunuz başka bir yere. Olabilir. Başka bir şehre de olabilir. Başka bir ülkeye de olabilir. Ve iyi bir karar diyor yani. Eğer böyle bir e, fikir varsa aklınızda, bu değişikliklerin sanki yapılmasının da tam zamanı sevgili arkadaşlarım. Aa, çok güzel çıktı. Güneş kartı çıktı. Güneş kartı aydınlatan bir enerji arkadaşlar. Mutluluk, güzel bir dönem. Ee, bu zaman diliminde sıkıntılar varsa sanki onlar bitiyor. Pozitif bir döneme giriyorsunuz. Ee, güneş sağlıklı olmak demektir. Bir iyileşme süreci demektir. Böyle biraz sıkıntılarınız varsa o iyileşme süreci size geliyor. Şanstır. Dileklerinizin olmasıdır. Neşeli günler yakında der arkadaşlar. Burada, buradaki destede şans şöhreti de temsil ediyor arkadaşlar. Hani bir şey yapacaksınız sanki, neden olmasın? Böyle ünleneceğiniz, belki iş hayatınızda, belki ne bileyim farklı durumlarda bir girişimcilik de olabilir bu. Evet, şans, servet ve şöhret sanki kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve sanki dilekleriniz bu anlamda gerçekleşecek. Sağlığınızda bozulma varsa e, o sağlığınız da gerçekten e, şifalanacak arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Karanlıktan artık e, Karanlığı artık bitirerek sanki güneşe doğru gidiyorsunuz. Pozitif bir dönem. İlişkilerde de olabilir, iş hayatınızda da olabilir. Çok güzel enerjilerle geldi ve bir serveti temsil eder. Servet sahibi olmayı. Hani belki güzel yatırımlar yapmışsınızdır bu anlamda. Ee, onların size geri dönüşü de olabilir. Para ve e, iş ve kariyer anlamında. Çok güzel çıktı gerçekten de. Güneş biliyorsunuz aydınlatan bir enerji, pozitif bir enerji. E, engelleri yıkan bir enerji. Size engel olan durumlar e, varsa onlardan da özgürleşmeyi temsil ediyor. Çok güzel çıktı. Evet, devam edelim bakalım. Oo, buket kartı çıktı. Buket kartı da tabii çok e, güzel bir e, mesajı bize temsil eder. E, çünkü burada biraz jestler, biraz aşk vardır, biraz mutlu sonlar vardır, güzellikler vardır. Böyle bir şey var mı hayatınızda? Hani ummadığınız birinden bir jest görebilirsiniz. Hani belki bir işe girmişsinizdir, orada size bir buket gelmiştir arkadaşlarınızdan ya da sevdiceğinizden varsa. İyi şansı temsil eder, mutluluğu temsil eder. Ee, tabii ki aynı zamanda burada da bir şifa enerjisi var. Sanki şifalanıyorsunuz sevgili boğalar. Çünkü güneş kartıyla da çıkmıştı biliyorsunuz. Umarım o şifalarınız, e, hastalıklarınız varsa, sıkıntılarınız varsa e, bir anda bitsin bu yakın gelecekte. İş anlaşmalarını söyler. Hani işsizim, ne yapacağım, e, ne yapacağımı bilmiyorum dediğinizde bir şans, e, bir bakarsınız. Belki hani C V'lerinizi göndermişsinizdir. Onlardan geri dönüşler olabilir. İş hayatınızda yükselmek olabilir. Çok güzel enerjilerle geldi. Yeni bir aşka yelken açmayı temsil eder. İş anlaşmaları, e, gerçekten de çok güzel pozitif e, kartlar çıktı. Bir tek burada bir uyarımız çıktı. O da artık umarım e, öyle hani sıkıntılı süreçler yaşamazsınız hayatınızda. Aldanma, aldatılma e, anlamında. Evet, devam edelim bakalım. Evet, büyüteç kartı çıktı. Büyüteç kartı diyor ki ayrıntıların farkında ol. Siz e, bir şeyi es mi geçiriyorsunuz? Bir bakın hayatınızda. Hani sanki bir öyle bir şey var ki bir ayrıntıyı kaçırıyorsunuz. Böyle bir durum olabilir hayatınızda. O yüzden ayrıntılara dikkat et diyor. Zaten her şey arkadaşlar ayrıntılarda gizlidir. Hani bir şey göremiyor olabilirsiniz. Bir şeyi hani bir aldanma, aldatılma enerji olabilir. Ee, burada da çünkü biliyorsunuz strateji kartında, pardon tilki kartında böyle e, durumları da e, söylemişti. O yüzden sizin göremediğiniz bir durum var sanki hayatınızda. Büyüteç çünkü büyütendir. E, o yüzden bir bakın bakalım. Neyi göremiyorsunuz? Neyin farkında değilsiniz diyor bu kart. Son kartımız, o arkadaşlar yılanlar çıktı. Şimdi e, burada tilki kartı çıktı. E, ve aynı zamanda e, yılanlar çıktı. E, yani bu kart olmasaydı e, çok güzel olacaktı. Ama ve lakin e, biraz e, error verdi. Gerçekten kartlar sevgili arkadaşlarım. Lütfen kendinize bu zaman diliminde dikkat edin. Çünkü sinsilikler var, sıkıntı var, uyarı var, ihanet var. Yani şimdi ifşalar da çok oluyor hayatımızda. Çünkü o kadar e, kötü niyetli insanlar var ki arkadaşlar. E, her şeyinize göz dikebilirler. Lütfen e, paranızı, pulunuzu, eşinizi, dostunuzu iyi belirleyin. E, zaten burada vefalı dostlarınız da olduğu göz, e, gözüküyor. Güzel mesajlar da var. Ama en son kartın yılan kartı çıkması biraz böyle burada biraz durmak, düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Etrafınızda neler var, kimler var? Sizi aldatan insanlar mı var? Sizi tırtıklayan insanlar mı var? Bunlara lütfen dikkat edin. Aslında bir şifayı da temsil eder e, yılan kartı. Ve aynı zamanda kabuk değiştirmeyi de temsil eder. Güzel mesajları da vardır. Çünkü kabuk değiştirmek aslında yeni bir değişim dönüşüm aşamasıdır. Aynı zamanda da bir değişim dönüşüm e, e, içerisindesiniz sanki. Yeni bir dönemin başlangıcı, bir kabuk atma, bir kabuk değiştirme, bir şeylerin değişmesi de e, olabilir hayatınızda. Çünkü yılan kartı bunu da sembolize eder. Evet sevgili arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Şimdi eril ve dişillere geçelim bakalım neler söyleyecekler. Eril enerji ve dişil enerji hangi mesajları veriyor? Evet, erille başlıyoruz. Diyor ki eril, ya ne alakası var? Ve bunu gülerek söylüyor. Evet, doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermiyor. Burada egosal bir eril var arkadaşlar. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum diyor eril. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Yani ben ne desem o diyor eril enerji.
Biraz egosu yüksek bir enerji, eril enerji var. Dişillerde kavuşma kartıyla çok güzel bir kartla geldi. Diyor ki biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı tabii ki her zaman bekliyorum.